Selamlar sevgili FPPRO takipçileri, ben Emre. Bu videoda sizden gelen bir soruyu cevaplamak üzere buradayım. Neden Apple? Biz neden sadece Apple ürünlerini tamir ediyoruz, ona açıklık getirmek istiyorum. Şu anda popüler olarak aktif faal gösteren iki adet işletim sistemi var. Birincisi iOS, ikincisi Android. Baktığımız zaman Android çatısı altında bulunan onlarca marka ve binlerce model var. Ancak kafamızı çevirip şöyle bir iOS'e baktığımız zaman durum bir hayli değişiyor arkadaşlar. Sadece iPhone marka cihazlarda bulunan iOS işletim sistemi aslında Apple ne kadar özel bir marka olduğunu bizlere gösteriyor. Biz tüketicilere neden Apple diye sorduğumuz zaman saf ve kopyalanamaz bir arayüze sahip olması tüketicilerin çoğunun Apple'ı tercih etmesini sağlıyor. Bu işletim sistemi işlemci ve gerekli parçalarla o kadar muazzam bir şekilde çalışıyor ki iPhone'unuzu yıllarca kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde kameraya değinmek istiyorum. Bana sorulan bir diğer soru: iPhone'un megapikseli diğer cihazlardan bu kadar düşükken nasıl bu kadar iyi fotoğraf çekebiliyor? Esasında kabaca megapiksel görüntüyü oluşturan piksel sayısını ifade eder. Yani bir görüntüyü kaç parçaya ayırdığınla ilgili bir konudur sevgili arkadaşlar. Eyvallah, yüksek megapiksel her zaman iyidir. Ancak fotoğrafın kalitesini belirleyen asıl şey ışıktır ve bu ışığı kullanacak olan sensörün boyutudur. Görüntüyü kaydeden sensör ışığa ne kadar duyarlıysa biraz önce bahsettiğimiz piksel parçalarını o kadar doğru renklerle doldurur. Soruya dönecek olursak cep telefonunda kullanılan kameralar yapıları gereği kısıtlı imkanlarla mucizeler yaratmaya çalışırlar. Çünkü oldukça küçükler sevgili arkadaşlar. Firmalar kameraları ilk telefonda kullandıkları zaman megapiksel yarışına girdiler. 2, 4, 8, 16, 24, 48 megapiksel derken daha büyük megapiksel tüketicinin gözünde daha iyi, daha kaliteli görüntü gibi algılanır oldu. Şu an tam hatırlayamıyorum, internetten de yeterli kaynak bulamadım ama Çinli bir firma sırf reklam olsun diye 192 megapiksellik bir kamera piyasaya sürmüştü. Kameranın kalitesi tahmin edeceğiniz gibi kötüydü. Ama hepinizin hatırladığı bir örnek daha var aklımda. Şöyle bir 8 yıl geriye gidelim, 2013 senesine. O yıllarda üretici firmalar akıllı telefon sektörünü farklı bir boyuta taşıyarak büyümeye devam ediyorlardı. Ancak bir zamanlar teknoloji devi olan Nokia bu çağın biraz gerisinde kalmıştı. Ve sırf bu yüzden tekrar cebimize girmek için farklı projelerle karşımıza çıkıyordu Nokia. 41 megapiksellik Nokia 1020 de bu projelerin arasındaydı. Biraz önce de bu konuya değindik ya, yüksek megapiksel tüketicinin gözünde daha böyle yüksek kalite anlamına geliyordu diye. Ancak tüketici bu sefer yanılmıştı. Telefonu alanlar böyle çok profesyonel fotoğraflar çekebileceğini zannettiler. DSLR kameralar gibi. Maalesef sonuç hüsrandı. Stoklar ellerinde patladı. Acayip bekledikleri gibi satış yapamadılar ve yine gözümüzün önünden silindiler sevgili dostlar. Şöyle örnek vereyim. iPhone 6s'in ön kamerası 1.2 megapiksel. Bakın yanlış duymadınız, 1.2 megapiksel. Ancak doğru ışıkta profesyonel fotoğraf çekebiliyorsunuz. Tabii ki Nokia Lumia 1020'nin 41 megapiksellik telefonu iPhone 6s'in ön kamerasından daha kötü çekiyordu sevgili dostlar. Çünkü biraz önce de dediğim gibi önemli olan ışığı ve ışığı taşıyacak olan o merceğin büyüklüğüydü, kalitesiydi. Aslında kamera konusunda da bu şekilde cevap verdiğimi düşünüyorum. Bir sonraki soru şu şekilde. Emre diyorlar, tamam eyvallah iPhone'u seviyorsun. Ancak bir servet para yatırıyoruz biz bu iPhone'lara. Neden RAM'i diğer Android cihazlardan daha düşük? Aslında yine örneklerden giderek ben size bunu açıklayabilirim. Ama önce RAM ne demek bir onu öğrenelim. RAM dediğimiz şey işlemci tarafından uygulamaları bekletmek ve yürütmek için kullanılan izzeti ikram teknolojisidir arkadaşlar. Aynı bir uygulamada yapılan RAM testinde iOS bir cihazın Android cihazdan daha az RAM kullanıldığı tespit edilmiştir. Doğruluğu da kanıtlanmıştır. Peki bu olayın sihirli tarafı ne? Bu kadar daha az RAM'e sahipken nasıl bu kadar az RAM kullanabiliyor bu iOS cihazlar? Örneklerimizi hemen geçelim. iOS platformunda uygulamalar arka planda şu şekilde işliyor. Arka planda belirlenmiş bir işi halletmesi için çalışmakta olan uygulamalar ihtiyaç olması halinde kullandığı desteği arka plan modülüne aktarabiliyorlar. Bir nevi arka plandaki uygulamalar yapay zeka sayesinde birbirleriyle yardımlaşıyor diyebiliriz ve bu çok doğru bir tespittir. Bu yaptığım açıklamadan bir şey anlamadıysanız ki hiç şaşırmam. Hemen şöyle bir ufak bir test yapalım ve ne demek istediğimi anlayalım. iPhone'dan Safari'ye girin ve herhangi bir web sitesi yazın. Fotoparça.com'a girdiğimizi düşünelim. Adrese gitmek için Enter tuşuna basıyoruz ama daha sonrasında hemen iki kere Home butonuna tıklıyoruz. Bu esnada ne oluyor sevgili dostlar? Adresimize gitmiyor Safari uygulaması. Onu ön belleğine kaydediyor. Diyor ki tekrar Emre diyor Safari'ye gidince ben bu internet sitesine ziyaret edeceğim diyor. Ne yapıyor burada? RAM'i durduruyor. Android cihazlar bu şekilde işlemiyor. Siz Internet Explorer'a girip herhangi bir web sitesi yazıp Enter'a tıkladığınız anda siz arka planda dahi olsanız bu internet sitesine gitmeye devam ediyor. Bu da RAM'i fazla kullandığı anlamına geliyor. Bu şekilde açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden iOS cihazlar RAM'i daha tasarruflu, daha iyi kullanıyor yapay zekalar sayesinde. Bu şekilde iPhone fazlasına ihtiyaç duymuyor. Şimdi geldik videomuzun asıl sorusuna. Biz neden Apple tamir ediyoruz? Aslında sizin sorularınız ve verdiğim cevaplar bu videonun genel sorusuna cevap olduğunu düşünüyorum ama ben yine de bu konuya değineceğim. Biz neden Apple tamir ediyoruz? Biz FPPRO olarak kendi kalitemize gerçekten çok güveniyoruz. Ekibimizin profesyonelliğine inanıyoruz ve bu kaliteliği, profesyonelliği yine kaliteli bir telefon üreten firma ile sürdürmek istiyoruz. Diğer marka model cihazlarda Android tarafından bahsediyorum. Tamir ettiğimiz ve onardığımız problemler %70 oranında tekrarlanıyor sevgili arkadaşlar. Ancak Apple'da bu durum %10'un altında. Nokta atışı arıza tespit yapıp müşterilerimize doğru bilgi aktarabiliyoruz. Parçalarının portable oluşunun bizlere kolaylık sağlamasının yanında müşteriye de işlem sonrası tekrar bir problem oluşturmaması bizler ve sizler için bir artı. Onarım ve tamir her zaman daha kolaydır Apple'da. Özellikle anakart tamirlerinde Android tarafından marka ve model çokluğundan dolayı o alanda profesyonelleşemiyoruz. Ancak biz kendimizi Apple ürünleri konusunda oldukça profesyonelleştirdik. Eskilerin de söylediği gibi bir alana profesyonellik kazanmak her zaman en iyisidir. Bu video ileride farklı aksiyonlar almayacağımız anlamına da gelmiyor. Biz yeniliği seven yenilikçi bir firmayız. Popüler kültür ve teknolojiyi de çok yakından takip ediyoruz. Bu şekilde neden Apple sorusuna cevap verdiğimi düşünüyorum.
Ve videonun sonuna geliyorum sevgili arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve bizlere destek olmak istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Hepsini tek tek okuyoruz. Yorumlar kısmında kendi yorumunuzu da belirtebilirsiniz konuyla alakalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostlar. Esen kalın, mutlu kalın ama kalın. <laughs> Bir sonraki videoda görüşeceğiz.